Yolda kalmışlara, eşinden ayrı düşenlere, sarhoşlara, evini bulamayan, yakin olanlarla birlikte yardımcı olmaktır.
Bize
Anlarsınız ki hepsi birdenbiredir, birdenbire. Bizim görevimiz yolda kalmışlara, eşinden ayrı düşenlere, sarhoşlara, evini bulamayanlara, kendinden geçenlere, fakirlere, yoksullara, bize yakın olanlara, bizi sevenlere, bize yakin olanlarla birlikte yardımcı olmaktır. Can kulağıyla dinlerseniz sözlerimi bir bir, anlarsınız ki hepsi birdenbiredir, birdenbire. Kendinize gelir de kapılmazsanız kibire, sonunda uyanırsınız birdenbire. Yahu, önce haydan huya gideriz, sonra hu'dan haya geliriz. Her günümüz hayhu ile geçmekte. Öyle değil mi yahu? Yemeden, içmeden, hayvanlar ölünceye kadar, insanlar ise sonsuza kadar yaşayabilirler. Farsça'da ab su anlamına gelir. Su hayat demektir. Hayatı sevmek sevaptır. Hay olanı sevmek de sevaptır. Kısaca her şey ondan olduğu için her şeyi sevmek sevaptır. İnsanlar üç gruba ayrılır. 1. Sıradan insanlar. Gününü ah ile geçirenler. 2. Sırıtan insanlar. Her şeye eyvallah diyenler. 3. Sır atan insanlar. Başkalarına sır verenler. Sır atan insanların bakışları manalı, sözleri sevdalı, tavırları edalı olur. Uyanmak isteyenlere sesleniyorum. Safları, yani bilincini arındırmış olanları sıkı tutun. Onlara karşı insaflı olun ve onları sakın bırakmayın. Siz onları bırakmazsanız onlar sizi asla bırakmazlar. İnsanın tohumu olan zigotun değişik evrelerden geçerek bir insana dönüştüğünü biliyorsunuz. Evrenin tohumu olan insanın değişik evrelerden geçerek bir evrene dönüşebileceğini hiç düşündünüz mü? Allah'ı bilmeyenler konuşur dururlar. Allah'ı bilenler ise susar dururlar.
Savaşan bir kişi kendinin gerçek kimliğini anlayınca kimin için, kiminle, kime karşı savaştığının farkına varır ve savaşmaktan hemen vazgeçer. Ölmeden önce ölen kul, Hay esmasıyla dirilince öyle bir canlanır ki onun hızına kimse ulaşamaz. Allah da kulunu böyle görünce çok sevinir, diğer insanları da o kuluna yönlendirir.